Bugün yapılması planlanan Türkiye Motokros Şampiyonası final yarışları yoğun sis nedeniyle iptal edildi.
Abi çok sis vardı.
Edirne Valisi Ekrem Canalp pist alanında yaptığı açıklamada burada yoğun bir hazırlık yapmıştık. Ancak dün yağmur vardı, bugünse yoğun sis altındayız. Uluslararası kurallar gereği üç tane atlama rampasının görülebilmesi gerekiyor. Ancak şu anda yaşamış olduğumuz yoğun sis nedeniyle tek bir atlama rampası görülebiliyor. Diğer kısımlarda da görüş müsait değil. Olumsuz hava koşulları ve yoğun sis nedeniyle bugün yapılacak olan yarışları iptal etmek zorunda kaldık. Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu'nun da aldığı kararla birlikte önümüzdeki bahar döneminde Balkan ve Avrupa Şampiyonası'nı bu pistte gerçekleştireceğiz dedi. Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar da bu parkurla ilgili çok yoğun bir övgü aldık. Dünyada motokros şampiyonası yapılmış birçok parkuru gezme imkanı bulduk. Bu pistin uluslararası kurallara uygun olarak inşa edilmiş olması, tribün imkanı, zeminin iyi olması, parkurun herhangi bir yerinden pistin yüzde seksen beşinin görülebiliyor olması burayı önemli kılıyor. Ender rastlanan bir parkur burası. Uluslararası kurallara göre baş hakem ve diğer hakemlerimizin herhangi bir yarışçıyı en az üç rampada görebiliyor olma şartı var. Yarışçıların güvenliğini riske atma durumumuz yok. Bu nedenlerden yarışları iptal etme kararı aldık. Dünyanın sayılı parkurlarından biri haline gelmiş olan Edirne Motokros parkurumuzu çok daha iyi bir organizasyonda kullanacağız şeklinde konuştu. Federasyon yetkilileri önümüzdeki bahar aylarında Balkan ve Avrupa şampiyonalarının Edirne'de yapılacağını ifade ettiler. Öte yandan ısınma turu atmak için piste çıkan motorcular zorlu anlar yaşadı. Piste tur atan onlarca motor yağmur sebebiyle oluşan çamur zemine saplanarak mahsur kaldı. Mahsur kalan motorlar kepçelerle kurtarıldı. Sporcuların zeminin ağırlığına rağmen ısınmaya devam ederek yarışmak istemesi ise dikkat çekti.